Herkese selam. Ben yine çok kıymetli dostum ve doktorum Dr.Alp Mamak'ın yanındayım. Bugünkü konumuz göz altlarımız. Benim de
Bunu tekrar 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 etmek geldi ama
genetik olarak göz altlarım koyu ve makyajla da kapatmak çok zor oluyor. O yüzden yine Alp'in yollarını tuttum ve Alp bana bir uygulama yaptı. Alp ne yaptı bakalım.
Bugün dioksaj, eyelid karbondioksit uygulaması yaptık. Bu sayede damarların tamir olması, o bölgenin aydınlanması için gereken her şeyi orada oksijenlenmeyi artıracak şekilde yapmış olduk. Seanslarımıza devam edeceğiz. Bu sayede gözaltın çok daha aydınlık ve canlı olacak.
Ne kadar seans geleceğim şimdi? Ne kadar arayla gelmem lazım?
En az 4 seans görüşeceğiz ve 15 gün aralıklarla bir araya geleceğiz.
Bakın yapılmış hali göz altlarımın, hiçbir iz yok, hiçbir şişlik yok. Ve bir seansta gerçekten çok ciddi bir açılma oldu göz altlarımda. Zaman geçtikçe de size gelişmeleri birebir aktaracağım.
Süper.